Doğum sonrasında anneler bebeklerine, çocuklarına yetmeyeceğim kaygısı yaşıyorlar.
Hı hı hı.
Onlara ne tavsiye edersiniz? O psikolojiden nasıl kurtulacaklar?
Şimdi çok zor, daha zor. Çünkü sosyal medya var ve sosyal medya bunu çok fazla bence pompalıyor. Yani yetersiz anne, işte bunu yapmalısın. Bir taraftan çok fazla bilgi var ortada, çok şüphe var.
Hı hı.
Yani acaba doğruyu yapıyor muyum, çok fazla okumalıyım, çok fazla bilmeyeyim. Bunlar biraz anneyi yetersiz hissetmesine neden oluyor. Oysa ki annelik içgüdüleriyle hareket ettiğimizde, eğer ki kendi annemizden gelen iyi annelik deneyimlerimiz de varsa zaten doğru yapıyoruz. Burada önemli olan aslında e, bebeğe odaklanmak, bebeğe dikkat etmek. Yani e, bazen dışarıdan o kadar çok fazla e, arıyoruz ki destek, bebeği görmez hale geliyoruz. E, bebeğe odaklandığınız zaman zaten ihtiyaçlarını da daha iyi anlamaya başlıyorsunuz. Ee, onun ötesinde annenin kaygıyı zaten bebeğe e, yansıtmaması olanaksız. Annenin mutlaka destek alması lazım çevresinden.
Şimdi söylediniz ya mesela annelerimiz nasıl yetiştirdiyse öyle o güdüleri devam ettirmek lazım, alışkanlıkları diye. Şimdi büyüklerimizin belli bir bebek yetiştirme e, stilleri var.
Hı hı. Hı hı.
Ama yeni nesil uzmanlar böyle sürekli konuştuğu için ve onları çok dinledikleri için, çok ilgili oldukları için, bazılarının yanlış olduğunu düşündükleri için yeni şekilde, uzmanların söylediği şekilde bebeklerini yetiştirmek istiyorlar.
Hı hı hı.
Annelerimizin yaptığı hangi davranışlar yanlış ya da hangi konularda annelerimizin yaptığı tutumu bebeklerimize sergilemeliyiz?
Evet, aslında benim söylediğim zaten tamamen uzmanları ve kitapları reddedin değil. Çünkü bebek bilimi çok gelişti.
Hı hı.
Özellikle son otuz senede çok gelişti. Onları mutlaka dikkate almak lazım. Ama eğer içgüdüsel olarak size yanlış geliyorsa, mesela bebeği işte ağlatarak yatakta uyutmak yanlış geliyorsa bunu yapmamalısınız.
Hı.
Ee, burada içgüdülerinize güvenmeniz lazım. Ama öte yandan tabii e, geçmişte de mesela her ağlamada emzirme, sürekli bebeği emzirerek sakinleştirme gibi bir yaklaşım var mesela. Hani yapılan en büyük, e, en geniş uygulama diyeyim geçmişte.
Hı hı.
Ee, burada önemli olan tabii ki de bebek talep ettikçe emzirilmeli ama açlık sinyallerinde emzirilmeli. Çünkü siz sakinleştirmek için bebeği emzirdiğinizde, tabii yine yeni doğanlık döneminden sonra dört aydan sonra bahsediyorum. Ee, o bebeğin kendi kendine sakinleşebilme mekanizmalarını elinden almış oluyorsunuz.
Hı.
Tabii ki de hani düşüncesel olarak ben sakinleşmeliyim şimdi demiyor bebek ama bu bir beceri. Yani e, mesela işte sesle seslenmek, İşte o sakinleştiren bir şey. Oysa öbür anne ne yapıyor? Ağladığı zaman gidiyor direkt alıyor, emziriyor. Bebek ağız yoluyla sakinleşmeye, bu devam ederse de, çok yoğun yapılırsa da çok alışıyor. İleride mesela yemekle kendini sakinleştiren bir bireye dönüşebiliyor. O yüzden mutlaka açlık sinyallerinde, ama bunu da görmezden gelmemek lazım.
Hı.
Yani çok saatli emzirmeyi hiçbir şekilde biz de tavsiye etmiyoruz.
Bazı uzmanlar bir saatte bir bebeğinizi emzirin diyorlar. Zaten emzirme en az yirmi dakika sürüyor.
Ve anneler de diyor ki asker miyiz biz, yani öyle bir saat durumu olmamalı deniliyor.
Eski anneler askerdi yani. Tek görevleri oydu.
Değil mi?
Şimdi çalışan kadınlar yani aslında dönem farklılaştı.
Evet.
Biz hani görevi
Doğru mu?
Yani bunun bir dengesini bulmak lazım. Şimdi çok emzirmek anne sütünü çok destekleyen bir şey. Ama sadece anne sütüne odaklanırsak başka şeyleri kaybederiz. Yani bu bebeğin uykusu da önemli. Saatte bir emzirme çok gaz yapan bir durum. Yani e, bildiğim kadarıyla doksan dakikada bir en azından e, geçmesi gerekiyor aralığın.
Hı hı.
E, ki bu yeni doğanlık döneminde. Daha sonra giderek yavaş yavaş bu ara zaten açılıyor çünkü bebeğin midesi büyüyor. Yani giderek daha fazlayı bir kere de alabiliyor. Ama şey de yanlış, yani üç saatte dört saatte bir emzireceksiniz kesinlikle, daha önce emzirmeyeceksiniz. Bu da yanlış. Yani burada mutlaka bebeği izlemek lazım. Bebeğin açlık sinyallerine göre hareket etmek lazım. Ama dediğim gibi e, sakinleşmek için değil, açlık için emzirmek gerekiyor.
Güzel. Aynalamak tabiri çok kullanılıyor. Bebeği aynalamak ne demek? Ben ilk kez duydum.
aynen ben de ilk kez şu an duyuyorum.
<laughs> Aslında
Aynalamak.
Çevremde herkes onu yazıyor mesela. Uzman psikolog çağırın, aynalamak sorun.
Aynalamak.
Aynalamak <laughs> soracağım. Hem kendim için hem bilmeyenler için.
Tamam, e, ben bunu çok zaten ifade ediyorum çünkü çok önemli bir şey. E, şimdi bebek ilk e, iki senede zaten anneyle yapışık. E, kendisini anneden ayrı görmüyor.
Hı.
Dolayısıyla kendisini anne de tanıyor aslında annenin yüzünde. Tabii hep anneden bahsediyoruz ama çevreyle de etkileşim içinde. E, bu yüzden eğer siz bebeğin e, hissettiklerini ona söyler, mimiklerinizle, işte e, yüz ifadenizle taklit eder onun yaptığı şeyleri. Yani onun aynası olursanız bebek kendini çok daha iyi hissediyor. Korktuğu zaman evet sen korktun, korkunç bir şey oldu değil mi diyerek böyle e, anladığınızı hissettirdiğinizde e, veya sevindi, aa çok güzel değil mi, sevindik birlikte dediğinizde bebek anlaşıldığını hissediyor, nasıl ifade edeceğini öğreniyor.
Hı.
Olumsuz bir duyguysa olumsuz duygusunun kabul edildiğini hissediyor. Çünkü birisi size kızma dediği zaman siz anlaşılmış hissetmezsiniz. Belki daha bile çok kızarsınız ama
Şimdi çocuklar soruyorlar zaten, yapma deyince neden? Hemen bir niçin?
Neden? Evet.
Hep böyle soruları var.
İnanılmaz.
Biz zamanımızda sorar mıydık böyle şeyleri?
evet, ne güzel. <laughs> İyi ki soruyorlar.
Yapma deyince yapmazdık falan. Sorgulamaları çok güzel bir şey.
Sorgulayan bir nesil var, evet çok.
Değil mi?
Çok sorgulayan bir nesil
Sorgulayan bir nesil var.
Evet.
var.
Yani zaten bazı bir şeyleri reddetmek çözüm değil. Yani eğer orada o olumsuz duygu oluştuysa, korktuysa, kızdıysa kızma demekle insanın kızgınlığı geçmiyor. Duygu zaten oluştu. Önemli olan ondan sonra problem çözülebiliyorsa çözülsün, davranış yönlendirilebiliyorsa yönlendirilsin ama sen kızdın, evet ben bunu anlıyorum. Sizi bile rahatlatır yani bebeği, çocuğu dolay.
Onaylanma duygusu var.
Değil mi?
Evet, aynen öyle.
Benim öyle yeğenim anneme arılar dedi nasıl bal yapar dedi. İşte dedi o çiçeklerde gezerler, annem de artık öyle anlatıyordu o sırada. Hani alırlar özünü, ondan sonra kovana giderler, bal yaparlar. Aferin anneanne biliyormuşsun sen dedi. <laughs> üç yaşın, üç yaşında onaylanma hissiyle.
Öğrenmekten ziyade. Ay güzel.
Aferin anneanne biliyorsun falan diye böyle. Yani böyle bir nesil var artık.
Öyle bir nesil. Evet. Ya ben çok takdir ediyorum.
Yani kullanılıyoruz tamamen.
Çok hayranım. Niye?
<laughs> <laughs> Ben köpeklerim tarafından bile kullanılıyorum yani ben bilmiyorum şimdi annelik tabii istiyoruz bir yandan ama hani böyle şimdi kırk yaş üstü anneler daha bilinçli oluyormuş ve çocuklarla daha böyle bir zaman şey yapabiliyorlarmış diye de bir şey var.
Onlardan da öğreniyoruz.
Yani ben kendi adıma da sorular sorayım
Ee, <laughs>
<laughs> Tabii aklına gelenleri.
yakalamışken.
Yani beni daha çok inşa etmiş oluyorlar kırk yaşında.
Evet.
Çünkü yirmi yaşındaki birinin daha hayatta yapacağı çok şey varken, çünkü annelik aslında bir kimlikten vazgeçmeyi gerektiriyor başta.
Evet.
O beni tamamen e, yok ediyor e, annelik. Ama sonra tekrar inşa ediyorsunuz.
Oluşturmadan da.
Bebekle birlikte inşa ediyorsunuz ki çok önemli, çok kıymetli bir yol bence bu. Yani baştan kendinizi tanıyorsunuz. E, size çok e, ciddi öğretmenlik yapıyor bebekler. O yüzden hani bunu kırk yaşında yaşamak belki biraz daha kolay.
Evet, bir de tazeliyormuş, geriye dönüş oluyormuş falan.
Tabii tabii öyle söylerler.
<laughs> Yani öyle vücut da kendini tazeliyormuş, ruh da tazeliyormuş, daha genç kalıyormuş.
Hücreler yenilenir denilir.
<laughs> Daha genç kalıyormuş anneler diye böyle tesellilerle.
Ama öyle gerçekten değil mi? Mesela önceden annelerimiz çok doğum yaparlarmış.
Evet.
Her doğumdan sonra gençlik, gençleştiklerini hissederlermiş. Böyle bir algı da var, bir hücreler.
Tabii o zaman yirmi yaşında doğumlar, hani beraber büyüyorsunuz aslında e, çocuğunla.
Erken evlenmenin de güzelliği, erken anne olmanın da çok güzelliği var.
Evet.
Tabii, tabii.
Boyunuz kadar çocuğunuz oluyor.
O, o da farklı bir enerji
Kardeş gibi.
Kardeş gibi
<laughs>
zaten.
oluyor. Çok da güzel oluyor.
Aynen öyle. Doğrusu yanlışı yok bunun yani.
Çocuklar onu daha çok algılıyorlar. Ben de çocuk yok mesela. Yeğenim bana Banuş diyor. Yani askerliği beraber yapmışız gibi. Ee, ama çocuğu olana teyze diyorlar.
Ay canım. Değil mi?
<laughs>
Var ya bana teyze, teyze dediler.
Bana teyze dedi, dediler şekli. Ben Banuş'um şu anda ama
O ilk teyze çok kötüydü.
Ben.
ben eminim çocuk olsa şu anda teyzelere terfi edeceğim yani.
<laughs> Hmm,
Bilmiyorum.
Ay
Terfim sayılır artık.
olabilir. <laughs> Bilmiyorum.
canımsın. Bir de annelerimizin yaşadığı en büyük sıkıntılardan biri tuvalet eğitimi. Çocuklarımız kendi tuvaletini kendileri nasıl yapacaklar? Ona ne zaman başlatmak lazım? Yavaş yavaş alıştırmak lazım çünkü. Ben görüyorum dört yaşında, beş yaşındaki çocuk arabasına bindiriliyor alışveriş merkezlerine. O çocuğun o arabada ne işi var onu bilmiyorum. Anneye kolaylık galiba. Altında da bir tane bez. dört yaşındaki çocuğun altında bez ne yapsın? Yani birazcık bazı anneler mi tembelleşiyor? <clears throat> Yoksa çocuklara eğitim vermek çok zor. Onlara bir yöntem sizden duysak.
Ee, yani öyle durumlar, ekstrem durumlar olabilir, bir sağlık sorunu olabilir tabii ama onun dışında aslında yine eğitim değil, e, hatta tuvaletim, tuvalet iletişimi pardon, iletişim diye geçiyor şu anda.
Hı hı.
E, hani eğitmekten ziyade aslında bu konuda da iletişim kurmak çocukla. Ee, yine aynı şekilde nasıl uykuya yatırırken anlattığım şeyler, işte destek ihtiyacı varsa destek veriyoruz, fırsat da veriyoruz ama fırsatı da gördüğümüz yerde veriyoruz. Aynı şekilde bakacağız, yani eğer hala ihtiyacı varsa bezlenmeye, Ee, onu herhangi bir şeye zorlamamak lazım. Ama bazı tabirleri öğrendi, işte kuru diyebiliyor, ıslak diyebiliyor, tuvaletinin geldiğini anlıyor, e, bezini çıkartmak istemiyor ama beziyle birlikte oturmak istiyor. Bunlara ufak ufak izin vermek lazım. Yani birdenbire ben bezini çıkarttım, sen buraya oturacaksın, bundan sonra tuvaletini buraya yapacaksın. Çok da zaten sonuç veren bir şey değil, çok da zorlama. Ee, özellikle zaten çocuk, bebek e, kaygılı bir dönemden geçiyorsa, mesela kardeş doğumu olabilir, E, okula başlama da bir kaygıdır aslında. Hani bu tip şeyleri çok zorlamamak lazım. Burada da biraz adım adım gitmek lazım ama e,
O zaman şöyle soracağım. Adım adım dediniz de mesela Gözde Hanım sormuş. Ben bebeğimi kaç yaşında tuvalete götürmeye başlamalıyım? Kaç aylıkken? Ne zaman alıştıracağız yavaş yavaş?
e, <laughs> Şimdi Amerika'da bir akım var bezsiz bebek diye. Hiç başından beri bez bağlamıyorlar. Ee, biz bebekleri kirli olmaya alıştırıyoruz diye baştan çıkarıyorlar ama işte e, bu tabii çok
Aa. Ay onu biz yapamayız o. Bana uymadı.
Hiç, hiç Türk anneleri için.
zor. Yani çünkü e, ciddi bir kirliliğe e, dayanmanız lazım. Bir de bebeği yine aynı şekilde bu da zorlamak. E, ben e, hanımefendiye hani bebeğini izleyerek bunu karar vermesini tavsiye ederim ama bebeklik dönemi zaten aslında biraz erken bir dönem bunun için. Yani her çocukta bu değişir. Yani bazı işte benim iki tane çocuğum var. Farklı dönemlerde e, biri otuz üç aylıkken diğeri on beş aylıkken hani buna alıştı ama durumları farklıydı yani her şeyden önce.
Ortalama çocuğumuz bir buçuk yaşına geldiği zaman mı yavaş yavaş alıştırıyoruz?
Bebek <laughs> çocuğa, çocuğa, çocuğu izliyoruz.
Çocuğa soruyoruz.
Yani baktınız ki işte bu ıslak kuru tabirlerini kullanmaya başladı. İşte tuvaletinin geldiği zaman hissediyorsunuz bir köşeye gidiyor, işte arkaya saklanıyor vesaire.
Masanın altına giriyor.
<laughs> Evet. Ee, işte ona lazımlık aldığınızda ilgi, ilgi duyuyor, oturmak istiyor. Bunlar zaten hepsi bir işarettir.
Ama bu işaretleri alıp da rahat alışan çocuk da çok. Yani çıkarttırmak istemiyor.
İşte yani orada fırsatı vermesi önemli o ailenin. Yani o onu o zaman orada desteği biraz çekeceksiniz. İşte destek nedir?
Hmm.
İşte bezdir belki. Ee, arada bir bezini çıkartacaksınız. Ee, ama bunu birdenbire yani bezi çıkarttım bundan sonra kesinlikle sen hep tuvalete yapacaksın gibi değil. Hazırsa o da olabilir. Yani o noktaya gelmiş de olabilir. Ama hazır değilse biraz daha yavaş yavaş gitmek lazım.
Klozete oturttuk bebeğimizi, çocuğumuzu. Onunla ne konuşalım orada? Çünkü oradaki durumlar da psikolojisini çok etkiliyormuş. Bir kurtulma durumu olmalıymış, değil mi? Bir güle güle demek lazım mı sifonu çekince?
Ee, <laughs> Şimdi onlar için çok kıymetli.
Bye bye.
Zaten vermek istemiyorlar. Tutuyorlar, tutanlar var. E, çünkü kontrol dönemine giriyorlar. E, biraz önce demiştim ya, anne ile bebek ilk iki senede birbirine çok hani yapışıktır. Sonra bağımsızlaşmaya başlar ve ayrı bir birey olduğunu fark eder. İşte o noktada ben demeye, benim demeye başlıyor. Çünkü ayrı bir birey olduğunu fark ediyor. Şimdi benim dediği noktada o da çok kıymetli hale geliyor. Vermek istemiyor. Zaten orada hiç zorlamayın, mutlaka e, yapacaksın vesaire gibi. Ama evet yaptığı zaman da evet gidiyor, bay bay <laughs> vesaire. Hani o bir e, mutlaka hani çok göz ardı edilip de örtbas edilmesi gereken bir şeye dönüşmesin.
Alt tarafı kanalizasyona gidiyor diyebilir. <laughs> Yani böyle bebekler var yani.
Çünkü yani bir şey kaybettim güdüsüne giriyormuş değil mi bazı çocuklar?
Niye bay bay diyoruz?
Evet, evet işte o benim.
Kaybetmemeliyim. Sonra ilerleyen yaşlarda annesini babasını kaybetme kaygısı yaşıyormuş mesela ve bunlar tuvalet eğitimine bağlanıyor diye duydum ben.
E, birebir böyle bir ilişki yoktur. Çünkü hayatında olup biten çok şey var. E, ama evet, orada bir kaybetme duygusu yaşıyor. Aslında bunun için çok güzel kitaplar var. O kitaplar mesela tuvalette okunabilir. İşte e, daha böyle basit bir dille vücudun işleyişi anlatılabilir. Hani onun anlayabileceği şekilde işte yiyoruz. Ondan sonra e, vücudumuza yaramayanlar atılıyor, gidiyor. İşte onlara bay bay. Yarayanlar bize kalıyor. Onlar bizi büyütüyor vesaire gibi.
Ne konuşacaklarına dair kitap mı var annelerin? O kitapları o zaman kitapçılardan alsınlar, hikaye kitaplarını.
Hikaye kitapları var. Hikaye kitapları var. Çocukların e, keyifle dinledikleri hikaye kitapları var.
Çok gözlemci ve taklitçiler yani. Benim arkadaşımın kızı öyle yürümeye başladığından itibaren topallamaya başladı. Topallayarak yürüyor.
Aa.
Fizyolojik olarak götürdüler doktorlar, herhangi bir fizyolojik sebep yok. Sonra ortaya çıktı ki o sırada ona bakan bakıcının ayağı aksıyor. Onu taklit ediyor, hmm. etmeye başlamış yürüdüğü andan itibaren. Bu ortaya çıktı.
Hmm.
<laughs>
Bu erkekle kız çocuklarında fark var mı?
Fiziksel gelişimde mi?
Aynen öyle. Bir de tuvalet eğitiminde.
Evet. Biraz daha geç erkeklerde.
Değil mi?
Evet öyle. Yani literatür öyle diyor. <laughs> Ama çocuk bireysel olarak farklı olabilir tabii.
Taklitler yine öyle. Erkekle kız arasında da fark vardır.
Yani dil gelişimi vesaire, e, dil de bir taklit zaten. O da biraz geç geliyor erkekte. Gelebiliyor yani genel baktığımızda. Ee, ama dediğim gibi yani hani sizin çocuğunuz diğerlerine göre erken de e, gidebilir, daha geç de gidebilir. Bu herhangi bir sorun da değildir zaten.
Hı hı.
Yani kendi gelişim çizgisinde ilerlemesidir önemli olan. Belli kilometre taşlarını da aşmasıdır zaten.
Harika.